Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan daha selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde temsilcilerimizin konferans ligi sınavları Beşiktaş, Neftçi Bakü, Osijek, Adana Demirspor, Maribor Fenerbahçe karşılaşmaları. Bunun yanı sıra AZ Alkmaar Santa Coloma maçı da yine gündemimizdeki mücadelelerden olacak. Sizden ricam emeklerimin karşılığını alabilmem konusunda, izlenme sayılarımızın artması, daha çok kişiye hitap edebilmemiz konusunda desteklerinizi bekliyorum. Bu noktada videolarımızı beğenip kanalıma abone olursanız, ha bir de videoların altına kısa dahi olsa birer yorum bırakırsanız tadından yenmez, bana yardımcı olmuş olursunuz. Buna gerçekten ihtiyacımız var. Sezon başlarken kitlemizi genişletmeye, izlenme sayılarımızın artmasına ihtiyaç duyuyoruz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Gelin haydi ilk kombinemizi oluşturalım. Maribor Fenerbahçe karşılaşmasıyla başlayalım. Türkiye saatiyle 21.15'te başlayacak bu mücadele. Konferans Ligi 3. eleme turunda rövanş heyecanları yaşanıyor. Temsilcimiz Fenerbahçe 3-1'in rövanşında Maribor deplasmanında tur peşinde. Fenerbahçe ligde Gaziantep karşısında 2-1'lik galibiyete uzanırken aslında ilk 20 dakikadan sonraki oyun taraftarları, bir taraftar olarak beni de memnun etmemişti. Rakip 10 kişi kalmış, 2-0 öndesiniz, maça baskılı başlamışsınız ama birden ivme değişiyor. O hızınızı, rüzgarınızı kaybediyorsunuz. Resmen bir tutulma yaşanıyor. Maç 5'e 6'ya gitmesi gerekirken 2-1 bitiyor. Hatta son dakikalarda Fenerbahçe taraftarları epey bir ter döktü. Bundan da bahsedebiliriz. Yani neredeyse berabere bitecekti maç. Fenerbahçe'nin böyle karşılaşmaları kesinlikle koparması lazım. Hele bir de sezon açılış maçı iken bu taraftarın gönlünü kazanmak adına daha da net bir galibiyete, farklı galibiyete imza atması gerekirdi. Tabii kaçan penaltı, Dzeko'nun, Zajc'ın kaçırdığı pozisyonlar vesaire fark bir şekilde gelmedi. Sıkıntılı bir maç geçirmişti Fenerbahçe. Maribor'dan çok çok üstün bir takım Sarı Lacivertler. Bu maçta rotasyon bekliyorum. Rotasyonu şu şekilde bekliyorum. Forvet'te Batshuayi'nin forma giymesini bekliyorum ki Batshuayi bence İsmail Kartal'ın sisteminde Dzeko'dan daha önemli bir oyuncu haline bürünebilir. Eğer çalışırsa, forma rekabetinde ben de varım derse Batshuayi, özellikle dinamizmi ve enerjisiyle orada formayı Dzeko'dan kapabilir diye düşünüyorum. Naçizane bu benim kendi görüşüm çünkü Dzeko attığı kadar kaçırdıklarıyla ön planda olan da bir oyuncudur yıllardır.
Bunu belki Fenerbahçe taraftarları çok göz önünde bulundurmuyor ama yakın zamanda Dzeko kaçırdığı pozisyonlarla saç başta yoldurtacaktır diye düşünüyorum ki zaten kazanılan Gaziantep maçında da önceki Maribor maçında da kaçırdığı pozisyonlar var. Dikkatinizi çekerim. Yani onun klasına yakışmayacak derecede kaçırdığı pozisyonlar var. Tabii yaşı ilerledi vesaire ama Dzeko yıllardır aslında böyle bir oyuncu. Atıyor. Evet atıyor ama attığı kadar da kaçırıyor. Fenerbahçe'nin ben Maribor deplasmanında gol bulabilecek potansiyelde olduğunu düşünüyorum. Rakibin de gol atabileceğini, açık bir maç oynayacağını evinde düşünüyorum. Üste yönelmek bence bu karşılaşma özelinde en mantıklısı 1.44'ten üst denenebilir. İkinci maçımıza geçmeden önce katılda arkadaşlar altın ve platin üyelerle kasa sistemlerimiz tam gaz devam ediyor. Kasa voley başladı. Ağustos ayı kasası yine devam etmekte. Gelin sizlere şu katılın Ağustos ayına özel ayrıcalıklarını bir hatırlatayım. O videoyu, tanıtım videosunu yansıtayım. Ardından gündemimizdeki diğer 3 karşılaşmaya geçeceğiz. Ağustos ayına özel katıl ayrıcalıklarının sunulduğu video ile karşınızdayım. Yeni ayda özellikle futbolda yerel liglerin başlamasıyla bülten bir hayli çeşitlenecek ve biz de yeni kasa sistemleriyle karşınızda olacağız. Ligler başlıyor, heyecan başlıyor. Süper Lig, La Liga, Premier Lig, Hollanda Eredivisie gibi ligler 11 Ağustos'ta başlayacak ve futbolda da heyecan yeniden başlamış olacak. Burada bizim Ağustos ayı kasası sistemimiz olacak. Ağustos ayı kasası sistemi katıl butonundan destek veren altın üyelik ve platin üyelik paketlerini edinen arkadaşlarımıza özel bir sistem olacak. Bu sistemde ay boyunca toplamda 20 kupon paylaşılacak. Ani iniş ve çıkışlardan ziyade hedefimiz ay sonunda kârda olmak olacak. Güven seviyesi, form durumumuz ve çeşitli faktörlere bağlı olarak oynama birimleri de kuponların belirlenecek. Burada hedefimiz, tekrar vurguluyorum, kazanma ve kaybetme psikolojilerini yöneterek ay sonunda kârda olmak. Ayrıcalıklarımızdan bir diğeri ise Kasa Voley. 15 Ağustos 3 Eylül tarihleri arasında oynanacak olan Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonası organizasyonundaki maçlardan bir kasa sistemi oluşturacağız. Bu kasa sistemimizde de yine ana paketlerimiz olan altın üyelik ve platin üyelik paketlerine sahip arkadaşlarımıza erişim sunacağız.
Bu kasamızın 10-15 kupon aralığından oluşmasını planlamaktayız ilk etapta. Bu sistem ile özellikle gündüz kuşağını renklendirmeyi hedefliyoruz. Sabit bir birim ilerleyeceğimiz ve organizasyon sonunda kârda olmayı hedeflediğimiz kasa sistemlerinden birisi olacak. Ayrıca kasa voley'e ek olarak yine Kadınlar Avrupa Voleybol Şampiyonası maçlarına zaman zaman canlı teklilerde paylaşılacak. Ayrıcalıklarımız saymakla bitmiyor. Bir diğer ayrıcalığımız WNBA kasası. Normal sezonun WNBA'de son bölümüne giriliyor. Sonuçların artık kestirilmesi daha mümkün olduğu bir dönemdeyiz. Normal sezonun son bölümü ve playofflar için oluşturacağımız, geceleri renklendirmeyi planladığımız WNBA kasasına katıl paketlerinden NBA ile Euroleague özel paket, altın paket ve platin paketlere sahip olan arkadaşlarımız erişebilecek. Hedefimiz yine kazanma ve kaybetme psikolojilerini yöneterek organizasyon sonunda WNBA bittiğinde kârda olabilmek. Bu sistemimizin oran aralığını ise 2 ila 4.91 arasında öngörmekteyiz. Yani bu sistemdeki kuponlar 2 oran ile 4.91 oran arasında bir bantta olacak. Alt paket üyeliklerimiz için de bir ayrıcalık yapmak istedik. Günün teklisi. Alt paket üyeliklerimiz günün teklisi ayrıcalığına erişecekler. Her gün mutlaka günün teklisi paylaşımını yapmaya çalışacağım. Bülten el verdiği sürece tabii ki. Ama aksatacağımızı, özellikle Ağustos bülteninde maçlar çoğalmışken aksatacağımızı zannetmiyorum. Her gün yapılan ilk paylaşım bronz üyelik ve üzeri paketlere, ikinci paylaşım gümüş üyelik ve üzeri paketlere, yani gümüş üyelik, NBA ile Euroleague özel üyelik, altın üyelik ve platin üyeliklere. Üçüncü ve sonraki paylaşımlar ise tabi olursa WNBA ile Euroleague özel, altın üyelik ve platin üyelikten arkadaşlarımıza yapılacak. Platin üyelikten arkadaşlarımıza ekstra özel videolar gelecek. Yakın zamanda canlı yayınlara da başlayacağız. Onu Eylül ayının ayrıcalıklarında sizlere tanıtmayı planlıyorum, nasip olursa. Evet, Ağustos ayının ayrıcalıkları bu şekilde. Futbolda organizasyonlar başlıyor, bülten genişliyor. Kazanma şansımız da doğru orantılı olarak artıyor. Sizler de katıl butonunun ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz bu videonun hemen altında yer alan abone ol butonunun yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak dilediğiniz paketi seçebilir, seçtiğiniz paketteki ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürlerimi iletiyorum.
Beşiktaş Neftçi Bakü karşılaşmasıyla devam edelim. Konferans Ligi'nde Beşiktaş deplasmanda aldığı 3-1'lik galibiyetle evine tur kapısını aralamış bir şekilde gidiyor. Siyah beyazların Neftçi Bakü'den kat kat üstün bir takım olduğunu ilk maçta da gördük. Yine bu maçta da göreceğiz diye düşünüyorum. Ligde de Karagümrük deplasmanında bir şekilde kazanmayı başarmışken bunun moralini Konferans Ligi'ne de taşır temsilcimiz. İki takım da açıkçası seyir zevki yüksek bir maç sunacaktır bizlere. 2.5 üst, 3.5 üst tercihleri denenebilir. Osijek Adana Demirspor karşılaşması Türkiye saatiyle 21.00'da başlayacak bu mücadele. Konferans Ligi'nde belki de ilk maçlar sonunda en rahat olan takım Adana Demirspor'du. 5-1'lik galibiyetle Hırvat ekibine karşı artık turu aldılar dersek çok da yanılmış olmayız diye düşünüyorum. Yani 4 farklı bir mağlubiyet almayacaktır Adana Demirspor deplasmanda. Mucize olur bu diye düşünmekteyim. Tabii futbol her şeye gebe. Osijek'in maça açık başlaması muhtemel ama Adana Demirspor rakibinden çok daha üstün bir takım olduğunu ilk maçta gösterdi. Adana Demirspor için artık hedef Konferans Ligi'nde playoff'tur diye düşünmekteyim. Bu karşılaşmada Osijek'in gol bulabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. Ev sahibi 1.5 üst 1.80'den denenebilir ama atıp atacakları da 2 gol 3 gol olur en fazla. Adana Demirspor turu güle oynaya alır diye düşünüyorum. AZ Alkmaar Santa Coloma mücadelesi Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak bu karşılaşma. AZ Alkmaar ilk maçta 1-0'lık galibiyetle sahadan ayrılmıştı. Beklentilerin altında kalmıştı. Hollanda Ligi'nde ise çıktıkları mücadelede farklı bir galibiyet alarak özgüven tazelediler. Go Ahead Eagles'ı 5-1 mağlup etmeyi başarmışlardı. Şimdi Santa Coloma'ya da aynı tarifeyi uygulayacaklarını ben düşünüyorum. Bu karşılaşmada 2.5 üst 1.08 çok da değersiz görünüyor. 3.5 üst, 4.5 üst gibi tercihler. Hatta ilk yarı 1.5 üst denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.